Herkese selamlar arkadaşlarım. Hepiniz YouTube kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Şimdi bir yemek yapacağım ama farklı bir yemek. Yani normalde yaptığım yemeklerden değil. O yüzden video çekeyim dedim. Ama arkadaşlar mutfak darmadağın bir şekilde. Sebebi de ne derseniz biraz önce kahve makinesinin yani Philips Latte Go'nun temizliğini çektim burada. O yüzden bezlerim şurada, şurada bezlerim var, şurada <laughs> çöplerim var. Tezgahın üstündekiler e, çıkmasın diye arkadan kaldırdım vesaire derken e, ortalık birbirine karışmış durumda. Şimdi arkadaşlar bir tane tarif gördüm. Hem basit hem de tatlı, yani benim sevdiğim şeyler var içerisinde. Hem de böyle birkaç günlük bir tarif olduğu için dedim ki bugün onu yapayım. Dün zaten dün buzluktan tavuğu aşağı koymuştum. Şimdi bunları benim wok tavam bu. <laughs> Wok tavaya koyacağım. Önce bildiğiniz sote tarzı bir şey yapacağım bunlardan. Şöyle yağlayalım biraz. Çorbam da vardı, yanına pilav da yapabilirim. Ee, ya da eşime kadar makarna yaparım. Çünkü ben yemek istemiyorum pilav. O yüzden yani yemek yemeyeceğim daha doğrusu. Şimdi bunu ben gördüğüm kişi iki kişilik yapıyor ama ben böyle dört adet falan yapacağım ya da altı adet kadar. O yüzden de daha fazla tavuk koydum. Şurada da bezelyelerim vardı dondurulmuş. Onların haşlanması gerekiyor ama bu satın bezelyeydi arkadaşlar. Hiç beğenmedim yani, bakın. Şöyle bir kara kara şeyler var. Yani bezelyeler birazcık böyle kararmış. Zaten bir kere daha yemekte yapmıştım ben bunu. Eşim de beğenmedi bezelyenin tadını. Ee, güzel değilmiş. Kendi koyduklarım var. Hani bu daha hızlı olur diye yapmıştım ama bir dahakine kendimden şey yapacağım. Kendi yaptıklarımdan koyacağım. Bu bitsin, sondu. Tavuğum orada hazır olurken ben şöyle bir tane soğanımı keseceğim. Rondodan geçireceğim. Ve bir adet daha soğan olabilir. Yani şey dolapta olabilir. Biraz daha ekleyeceğim. Ben soğanı bol seviyorum yemeklerde. Soğanı, sarımsağı, <laughs> her şeyi seviyorum. Şöyle bir tane daha soğan var. Ondan da biraz daha katacağım. Hı, bu kadar yeterli olabilir. Kalanını da salata yaparsak ona koyarız.
Yeterince doğrandı. Şimdi şöyle tavuklarımız güzelce pişmeye başlasın. Suyunu salsın. Birazcık suyunu çekeceği zaman e, soğanını koyacağım ve biber, kırmızı biberle yeşil biberini koyacağım ve bezelyelerini ekleyeceğim en sonda. Şöyle bir karıştırdık. Yani arkadaşlarım, şunları direkt yıkamaya atıyorum. Kuruladım falan filan şeyi. Onlar direkt yıkanmaya gidecek. Şurada yıkanmış çamaşırlarım var. Ya benim çamaşırım bitmiyor gerçekten. Buzluk, ay şey, kurutmada da galiba çamaşır var. Yıkıyorum yıkıyorum bitmiyor. Yıkıyorum <laughs> yıkıyorum bitmiyor. Burada da çamaşırlarım var. Hepsi yıkanmış çamaşırlar. Şu perdeyi kapatalım. Bugün o kadar çok iş yaptım ki. Bakın burada da demleme ünitesi falan çıkardım biraz suyu salınsın diye. Su haznesi burada. Burada çöpler var. Birazdan onları da çıkaracağım. Bugün neler yaptım biliyor musunuz arkadaşlarım? Burada Leon'un e, odasını temizledim bir güzel. Her yerini e, güzelce sildim birkaç kere. Kumunu temizledim. Kum kabını temizledim. Etrafını temizledim. Çöpünü temizledim. Her şeyi temizledim yani buradaki. Bugünün temizlik yeri Leon'un odasıydı. Yani şurada hala yine eşime söyleyeceğim. Şurada bir duvar, e, nedir o? Kapı gibi bir şey olmalı arkadaşlar. Böyle çekçekli kapılar var. Öyle bir şey yaptıracağım ben buraya. Çünkü böyle çok dağınık duruyor. Yani en toplu hali bu şekilde oluyor. Ya da çok çok fazla e, organizer falan almak lazım. Daha sonrasında banyoyu temizledim. Yerleri sildim güzelce. Lavaboyu temizledim. Klozetleri temizledim. Şurada da arkadaşlar klozet, ay, duşakabinin yine içini temizledim. E, camlarını sadece altlarını <laughs> altlarını yerlerini silerken şu camlarını şey hemen fıs fısla şey yaptım. Dıştan temizlemedim. İçten sadece temizledim ama şu an parlamış yani, öyle söyleyeyim. En çok yerleri zaten su izi oluyor. Bizim Home Bitkisel'in e, banyo V C temizleyicisi gerçekten efsane güzel çıkartıyor. O yüzden onu kullanıyorum yani her seferinde sadece bir kere sıktım. O kadar yani, sadece fırçayla bir üstünden geçtim. Dışını temizlemedim ama ona rağmen şu anda gerçekten bakın <laughs> dıştan böyle gözüküyor. Görünüyor mu bakalım yakından. Ama içten daha temiz. Hani dışını şöyle bir silsem burası gerçekten temizlendi. Şunu da yıkayacağım, o yüzden o da burada <laughs> şu anda.
Yine bu akşam yıkanacak çamaşırlarımız var. Onları da yıkayacağım. Böyle yani arkadaşlar, asla çamaşır bitmiyor. Asla ev işi bitmiyor. Sıra sıra böyle şey yaptım. Hani bugün burayı temizleyeyim, şu gün şurayı temizleyeyim diye diye her yeri temizledim. Ama dediğim gibi asla bitmiyor. Buranın tozlarını aldım. Yani banyo güzelce temizlendi. Zaten üstlerini falan da yakın zamanda temizlemiştim. Çok güzel tertemiz oldu. Aynı şekilde burası da. Ama bunları yani ekstra çekmedim. Zaten Leon'un odası, oda kısmı arkadaşlar kum temizliği. Yani onu ekstra hiç çekmedim size de. Banyoyu da hani öyle tuvalete <laughs> lavaboya girdiğimde falan yaptığım için hani bir hazırlıkla yapmıyorum yani. Hay şurası tozlanmış, hemen şurayı sileyim, buraya fıs sıkayım. İşte klozet temizliği, şey klozetin böyle minik minik siyah bir şeyler akmaya başlıyor. Bir iki günde akmaya başlıyor yani. Hemen çamaşır suyunu döküyorum. Ee, orayı da temizliyorum falan derken arkadaşlar bir bakıyorum banyoyu temizlemişim. Öyle. O yüzden ekstra bir çekim yapma şeyi yapamıyorum yani, aklıma gelmiyor o sırada. Sonradan aklıma geliyor yani şey, şey bittikten sonra temizlik niye diyorum video çekmedim. Neyse, yapacak bir şey yok. Bütün evi süpürdüm arkadaşlar, her yeri güzelce. Şimdi banyodaki çöp kaldı sadece. Onu da atacağım ve yemeklerim kaldı. Saatlerimiz zaten beşi de geçti. Bakıyorum altıya çeyrek var şu an. Yani eşim gelecek. O yüzden yemeğe bir an önce geçmem gerekiyordu. İşlerimi bugünlük bu kadar bırakacağım. Bugün cuma. Taşacak bir deniz var. <laughs> O yüzden bugünlük bu kadar iş yeter. E, diziyi izlerken de çamaşırlarımın hepsini alacağım. Salonda katlayacağım. Sonra da yerlerine koyacağım. Orası, o da bitmiş olsun yani gerçekten. Ama çok yoruldum arkadaşlar. Birkaç gündür sürekli orayı da temizleyeyim, burayı da temizleyeyim, şunu da yapayım, bunu yapayım derken gerçekten e, tek tek de olsa böyle her yer temizleniyor ama şöyle bir sorun var. Bir yerden başlıyoruz ya. Mesela atıyorum mutfağı temizledik. Tek tek temizlediğimiz için işte üç gün sonra, dört gün sonra tekrar mutfak batmaya başlıyor. Öyle saçma sapan <laughs> temizlik hiç bitmiyor yani. Neyse böyle ne, neler yaptığımı da size göstereyim istedim arkadaşlar. Çünkü onları video çekmedim dediğim gibi. Şimdi yemeğim de hazır olsun. Çünkü acıkmaya da başladım. Şimdi tavuklarımız böyle pişti. Soğanı koyalım. Birkaç dakika kavurduktan sonra biberlerini de koyacağım. Bu böyle misafir yemeği bile olabilir arkadaşlar. Gerçekten çok pratik ve hani hem bu yani nasıl diyeyim misafirlik gibi de hem de değil gibi de yani tavuk sote. Tek uğraştıracağın, uğraşacağınız şey ayrı ayrı her şeyi yapmak olur. O kadar. Çünkü burada şu an tavuk sote yapıyorum. O kadar. Ekstra bir şey olmuyor. Yapmıyorum yani.
Pratik ama ana yemekte olur yani, hani bir davet sofrasında falan olur diye düşünüyorum. Ben yaparım yani açıkçası. Zaten göstereceğim size adım adım. Şimdi ben bunu bir iki dakika kavurayım. Sonra biberlerini koyarken yine görüşürüz. Evet, şöyle buzlukta biberlerim vardı. Bunları da ekliyorum. Bezelyelerim de bayağıdır haşlanıyor arkadaşlar. Haşlanmıştır diye düşünüyorum. Onları da şimdi süzeceğim. Bunlar da pişsin. Biberlerim, soğanlarım tamamen pişsin. Erisinler. Evet. Biberler bayağı eridi arkadaşlarım. Şimdi şöyle bezelyeleri ekliyorum. Çok yoktu bezelye. Olduğu kadar. Yani çok da problem değil bence. <laughs> Daha sonrasında ben genellikle kırmızı biber ekliyorum. Bol. Seviyorum yani. Daha sonra kekik olabilir. Daha sonra karabiber zaten. Bir de kimyon ekleyeceğim arkadaşlar. Kimyon. Biraz. Şunları şöyle bir karıştıracağım. Ve bir yemek kaşığı kadar salça ekleyeceğim. Şimdi bunu da karıştırayım. Son iki dakika kadar bunu da şöyle bir çevireyim arkadaşlar. Ah, tuz koymayı unuttum. Tuzu da koyayım. Tuz koydum. Evet, salçam da yayıldı sanki. Kalmadı yani öbek halinde. Ben bunu bir, bir dakika daha kavuracağım. Geliyorum. Evet, bu tamam arkadaşlarım. Hemen hızlıca beşamel sosunu hazırlıyorum. Şimdi iki yemek kaşığı kadar tereyağı.
iki yemek kaşığı un. bir, iki, bir, iki. Şimdi bu böyle pişene kadar ben bunu karıştıracağım arkadaşlar. Sonra da tuz ve karabiberini ekleyeceğim. O kadar. Şimdi ben bunu karıştırayım. Bu kıvam alana kadar karışacak böyle. Görüşürüz. Evet, çok güzel kıvam aldı arkadaşlarım. Şimdi hemen tuzunu, çok az tuz koyacağım çünkü yemek biraz tuzlu oldu. Şöyle minnak bir tuz koydum. Ve karabiberini atıyorum. Yine diğer yemekte de karabiber baharatlar var. Çok acı olmasın diye çok çok fazla koymadım. Normalde ben baharat severim yani, koyarım da. Kıvamı çok güzel oldu bence. Hatta şöyle bir tık daha şey koyabilirim. Şimdi arkadaşlarım bunu güzel yemeğimize döküyoruz. Evet, şu kadar bir şey arttı. O da artsın artık, yapacak bir şey yok. Son olarak kaşar rendeliyoruz üzerine ve fırına gönderiyoruz. Evet, yemeğimiz hazır. Şimdi fırına gidiyor. Tamam. Ne oldu? Ay, seni yiyeyim.
İçinde susuyoruz. Ve senin ilk kelimen Ahmet mi olacaktı? Patron mu olacak?
Lütfen. Kurban oldum. Üç gün daha konuşmasam dükkan batıyor. Batıyordunuz belki ama sadece bu dünyada batıyordunuz. Yok yok, bayağı öteki dünyada dahil.
Ay. Bu işi açtığım için sürekli kafam karışıyor. Selamlar arkadaşlarım. Selamlar. Bugün yeni bir gün. Hatta gün bitiyor. Akşam oldu. Saatlerimiz şu an sekize yirmi var. Ay, benim oğlum burada. Şimdi arkadaşlar biz A V M'ye gittik. Birkaç parçaya. Ben kendime bir parça aldım. Eşim de pantolon aldı. Onları sizlere göstereyim istedim. Çok poşeti görmezlikten gelin. <laughs> Burada Leo'yu falan temizliyorum bazen. O yüzden peçeteleri hemen, yani kuyruğunu muyruğunu temizliyorum. Ee, yani temizlik yapıyorum işte. Kulaklarını temizliyoruz, gözlerini temizliyoruz. Burada temizlediğimiz için hemen çöpü buraya atıyorum. O yüzden çöp burada. Her şeye laf yapmayın, tamam mı? Kameram da düştü zaten. Laf yapmayın ona. Öncelikle kendi montumu göstereyim arkadaşlar. Şöyle bir mont aldım. Benim deri montum vardı biliyorsunuz. Geçen sene full onu giyiyordum zaten. Çok uygun bu arada fiyatı. iki bin T L. Şöyle. Çok kötü bir kokusu var ama. Bir de e, bu tarz bir montum yoktu. Hem beyaz istiyordum hem de e, geçen seneki de deriydi. Çok seviyordum ama bir senede döküldü arkadaşlar şeyleri. Bu derileri falan hep döküldü. Eşim de onu attı. E, döküldüğü için çok her yere. Bu da bir tık böyle büyük ama hani içine kalın şeylerle falan giyilir diye böyle aldım. E, X L'sini denedim. O daha da büyük durdu. Bu L, hani bu da bir tık büyük. Ama böyle büyük dursun daha iyi diye düşünüyorum. Kapşonu da var. Yani öncekine benziyor. Hemen hemen e, şişmeliği falan aynı zaten. Sadece bu kollarında lastikleri yoktu onun. Bunun var. Olmasa da olurdu ama motorda bu daha iyi olur. Yani böyle olması daha iyi olur. İçeri rüzgar girmemesi için. Ben bu montu almış oldum yani. Eşime de arkadaşlarım şöyle pantolonları e, renkleri falan gitmişti. Yırtıldı birkaç tanesi. Şöyle iki tane pantolon aldım. Bir siyah aldık. Bir de kot rengi. Uzun zamandır kot rengi pantolonu yoktu. Hep siyah alıyorduk. Ben bir tane değil böyle dört tane falan alıyordum bir kerette. Bu sefer bir tane kot istedi. Şöyle e, iki tane renk pantolon almış olduk yani. Fiyatları da bin üç yüz bin üç yüz T L arkadaşlar. Yani en son dört tane pantolon aldığım için eşim böyle şey giyiyor. Bir tane giyiyor, bir tane yıpranınca diğerini açıyor falan. O bayağı iki sene falan, iki senedir falan onları giyiyor. Döndürüp böyle yıkanıp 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 artık yırtıldılar yani. Daha yeni attık iki tanesini mi üç tanesini mi ne. Ondan sonra hani yeni alalım dedik. En son aldığımda ben bin üç yüz lira mı bin iki yüz liraya mı ne dört tanesini almıştım. O yüzden bunların fiyatı o kadar pahalı geldi ki bana. <laughs> Yani pantolonları ekstra bir pantolon almadığım için şey almıştık. Jogger pantolonlar var ya, iki üç tane ondan aldım ben geçen Yaz herhalde aldım. Onlar moda diye bu e, kumaş pantolonlardan. Onlar da yedi yüz lira falandı. Ama e, bunlar bin üç yüz liraymış. Kot tabii yani daha normal ama kuzenim de aldı bu arada. Sadece bir tık renk ton farklılığı var. Onunki indirimliymiş. sekiz yüze düştü. Bizimkiler bin üç yüzden aldık. Yani bizimkiler niye indirimden düşmedi? Aynı. Mesela Skinny Fit, e, pardon Slim Fit. E, ikisi hepsi yani kuzenimin de aldığı Slim Fit. Sadece renkleri farklı. Anlamadım. Artık o çok satılmıyor diye mi onun indirime sokmuşlar bilmiyorum. Bunları bin üç yüz T L'ye almış olduk. Yani böyle bir minik alışveriş yapmış olduk. Orada da yani biz kuzenimle falan gittiğimiz için arkadaşlar hızlı hızlı gezdik, dolaştık. Yani ihtiyacımız olan şey ayakkabı baktım. New Balance ya da Skechers alacağım ama burada beğendiğim model yoktu. Alacaktım daha doğrusu. Çok kaba duruyor ayakkabılar arkadaşlar. Çok rahatlarmış. E, ama yani o tarz giymeye hiç alışık olmadığım için giydim ayağıma çok kaba duruyor. Ne giydim ben? Nike giydim. Nike'ım vardı o tarz ayakkabılarım. E, kaba duruyor. Yani hani kendi ayağımda onları hoş durdurtamıyorum. Yani hoş görmüyorum. O yüzden beğenmedim. Duruşunu beğenmedim ama bu Puma'dan aldığım ayakkabılar aşırı derecede ayağımı ağrıtıyorlar. İki tane almıştık. Biz de salak gibi iki tane gidip almışız. Çünkü daha önce aldığım ayakkabılar çok güzeldi. Yani ben hep Puma'dan neredeyse diyeyim yani. Hep Puma'dan alıyorum. Ee, içleri pamuk gibiydi böyle. Yani hiç böyle ağrı yapmamıştı ayağımda. Ama son zamanlarda e, çok fazla ayağımı ağrıtıyorlar. Hem de iki tane var. İkisi de biri e, ayağımın arkasına vuruyor. Bir türlü alışmadı. Yürüyemiyorum. Ayağımı ağrıtıyor. Bir de ayağımın yanlarını ağrıtıyor hem. Ama niye düşüp duruyorsun ya? Hem de e, altını tabanını ağrıtıyor. O yüzden bunları giymek istemiyorum. E, onları giymeyeceğim yani. Böyle bir yeni ayakkabı arayışındayım. Beğendiğim modeller vardı birkaç tane ama buradaki mağazada yoktu. Başka A V M'lerin mağazalarına bakmamız gerekiyor. Öyle. Onlara bir bakacağız. Bu kadar. Sizlere de söyleyeyim dedim aldıklarımızı. Sonra görüşürüz. Evet arkadaşlarım, şimdi bir tane tatlı yapacağım da. Pratik bir tatlı tavada yapılacak. Sizlere de göstereyim istedim. Ben bir tık muhallebisini yapmaya başladım. O yüzden yani şurada Reels çektiğim için yine sizlere çekmeyi unuttum. Ay saçımı yoldum. Saatim takıldı saçıma. O yüzden dedim ki hemen hızlıca gelip size de göstereyim. Şimdi hemen şöyle malzemelerini sayayım. iki buçuk su bardağı süt, bir çay bardağı şeker, bir buçuk yemek kaşığı un, bir buçuk yemek kaşığı nişasta, yarım paket vanilya ve yumurta sarısı konulacak. Ben şimdi vanilyayı sadece koymadım. Şurada vanilya, bir de yumurtanın sarısını koyacağım. Bunları böyle güzelce iyice birbirine karışana kadar karıştıracağım. Sonra ocağa alıp pişireceğim. Ama buraya kadar gelmişken dediğim gibi sizlere de göstereyim.
Günaydınlar arkadaşlarım, günaydınlar. Bugün yeni bir gün, günlerden pazartesi, yeni bir haftaya başladık. İnşallah çok güzel geçer haftamız. Şurası biraz dağılmış. Ee, çünkü biraz önce annem buradaydı, annem oturuyordu. Evim toplu arkadaşlarım. Şöyle bir baktığımızda aslında şu yerdeki halıları değiştirmek istiyorum ama yani bir yandan da istemiyorum. Çünkü e, altı metrekare halım var biliyorsunuz. Onu buraya seriyorum. Ne zaman sersem başına bir musibetler geliyor. İki kere yıkattırdım. Bir kere serdim. Ben üzerine kahve döktüm. <laughs> Ondan sonrasında onu temizlemeye çalıştım. Daha sonrasında yine temizlendiği kadar hani çıktı. Ama tamamen çıkmadığı için tekrar yıkart, yıkattırdım. Sonrasında e, Leo kustu. O yüzden bir de iz, iz olunca hani tamamen yıkanmadan çıkmıyor ne yazık ki izi. O yüzden sıkıntı yani birazcık. E, evet şimdi halı yıkama makinesi aldım. Ay, sorun olmayacak bence onunla yıkamakta, temizlemekte ama yine de hani bunlar yani çok fazla göze batıyor mu? Bana bir yazı verin. Batıyorsa e, değiştiririm.
Benim için bir problem yok da tabii. E, çünkü bunlar çok ince oldukları için çok rahat bir şekilde de yıkanabiliyorlar. O yüzden e, güzel de oluyor açıkçası. Hani hızlıca kaldırıp yıkayabiliyorum. Güzel oluyor. Şimdi şu koltuğu da bir toplayacağım ama önce bir kahve yapayım. Sonra buraya gelip oturacağım. Yine diğer ihtiyaçlarım da geldi arkadaşlar. Onları da şöyle göstereceğim size. Yatak odasını da toparladım. Tozlarını aldım. Bu eşimin e, asla vazgeçemediği askılık. <laughs> Şurası. Kapının arkasına as diyorum. Yok. İlla oraya asacak. Şunu kapının arkasına asalım. Yani kapının kolunda orada şey gibi duruyor. Dün akşam lavaboyu falan da temizledim. Ama yine yerdeki şey de dağılmış havlu. Onu da bir düzelteceğim. Hatta değiştiririm, kaldırırım onu. Mutfak dağınık arkadaşlar. Çünkü dün tatlıyı iki kere yaptım biliyorsunuz. E, bu sebeple de artık en sonunda bacaklarım o kadar çok ağrıdı ki dedim ki neyse artık yarın temizleyeceğim. Şurada yıkanmış, katlanmayı bekleyen çamaşırlarım var. Kahvemizi yapalım. Evet, kahvem hazır arkadaşlar. Kahvemizi bir içelim, kendimize gelelim. Bu damla damla gördüğünüz şeyler ne biliyor musunuz? <laughs> Lavanta yağını böyle damlatıyorum buraya. Ee, Leo koltuğa çıkıp buraya işemesin diye. Onun kendi koltuğu var. Burada yatıyor. Küçük koltukta yatıyor kendisi. Oraya işemiyor ama diğerlerini işiyor. O yüzden de e, lavanta yağı böyle geceleri sıkıyorum. Yani bayağı uzun zamandır artık koltuklara herhangi bir şey yapmıyor. Zaten temizliyorum sürekli de. Hani yıkıyordum. Şimdi halı yıkama makinesiyle de çektireceğim. Tamamen temiz olsun. Hava çok karanlık arkadaşlar. Yani kış ayı geldi gerçekten. Işığı açsam perdeleri kapatayım. Öyle ışığı açayım. Çünkü burası giriş katı olduğu için ne yazık ki hemen dışarıda dışarıdan gözükür yani. Böyle toparladım evimi yani. Şimdi oturup bir kahve keyfi yapalım. Daha sonrasında şöyle kendimi de bir gösteresim var. Şöyle yapayım arkadaşlar. Şimdi bugün şöyle bir evi böyle bir müsait olursam <laughs> süpürüp silesim var. Şimdi yazmam gereken şeyler var. Yani kişiler yine yazmış liderlerim. Onlara dönüş yapmam lazım. Öncelikle ses falan atıyorum. Ee, onlar bitsin. Ondan sonrasında zamanım kalırsa buraya böyle bir süpürüp işte her yeri bir kaldırıp süpürüp silmek istiyorum yerleri. Hani pazartesiden pazartesi en azından silmeli. Öyle yani arkadaşlarım. Dediğim gibi zamanım kalırsa sileceğim inşallah. Buraları bir süpüreceğim, sileceğim. Ee, onu da hemen böyle hızlı modda size de çekerim inşallah.
Ama önce bir kendime gelmem lazım. Bir gözümü açtım arkadaşlar, zil çaldı. Kargom geldi, home kargom. Birazcık daha yatayım dedim. E, kapı çaldı, annem geldi. E, ona bir şeyler baktık, kardeşime bir şeyler aldık falan derken. E, o gitti, evi toparladım hemen. Yastıkları, yorganları, yüklük kısmı var ya, orayı bir toparlayayım dedim. Orası biraz dağılıyor böyle. Yastık indir çıkar yaparken. Şimdi orayı da toparladım. Orası da çok güzel toplu bir şekilde kaldı. Burası da zaten toplu. Yani genel olarak salonu toplayıp yatıyorum ben. Sadece şurada bilgisayar masam var. Bilgisayarım, yani buradaydım arkadaşlar. Bilgisayarda e, işlerim azdı. Ama şimdi şöyle yapıyoruz biz. Kışın burası soğuk oluyor genellikle, ya da işte misafir ve kışın ya da şöyle oluyor arkadaşlar. E, biz genellikle hani burası dağılmasın diye e, küçük odada duruyoruz. Muhtemelen bugün küçük odaya da taşınabilirim. E, burası daha soğuk oluyor çünkü. Kaloriferler yanıyor ama daha soğuk oluyor tabii. Küçük oda hiç yakmasak bile aşırı sıcak oluyor. E, orada normalde duruyoruz. Sizlere de bir günaydın diyeyim. Tünaydın diyeyim hatta. Saatlerimiz bir oldu çünkü. Bir selam vereyim istedim. E, inşallah yine daha sonra görüşürüz.